Sevgili vatanseverler, ben küreselci vampirlerin korkulu rüyası Halide Enver. Yeryüzündeki ormanları, denizleri, dağları, üzerindeki bitkileri ve hayvanları sömürmek isteyenlerin foyalarını sizinle paylaşmak için karşınızdayım. İnsanları ve milletleri köleleştirmek isteyen küreselcilerle mücadelemize destek olmak için lütfen kanalımıza abone olun ve videolarımızı paylaşın. Bugün sizlere kripto para dünyasında neler döndüğünü anlatacağım. Joe Biden'ın Amerikan başkanı seçilmesinden sonra iyice şımaran küreselciler kripto para piyasasının ateşini iyiden iyiye yükseltmekle işe koyuldular. Çünkü hiçbir merkez bankasının kontrolünde olmayan kripto paralar ile yapılacak olan ticaret ister istemez ulus devletlerin ekonomilerini yıkmanın en kolay yolu. Düşünsenize, siz yeryüzündeki herhangi bir ülkesiniz. Vergileri kendi para biriminizle topluyor, ödemelerinizi yine kendi bir para biriminizle yapıyorsunuz. Türkiye'yi düşünün. Emlak vergisi, kurumlar vergisi, gelir vergisi, aklınıza hangi vergi geliyorsa Türk lirası üzerinden topluyorsunuz. Memur maaşlarını, kamu borçlarını, sosyal yardımları yine Türk lirasıyla yapıyorsunuz. Peki, vatandaşlarınız alışverişlerini internet üzerinden yapmaya, sonra da ödemelerini kripto paralarla gerçekleştirmeye başlarsa ne olur? Tabii ki vergi gelirleriniz hızla azalır. Bu da sizin ödeme gücünüze yansır ve ekonominiz çöker. Küreselcilerin basit ama çok etkili bir taktiği. Bir süre sonra küreselci sermaye bazı ödemelerini kripto paralarla yapmaya başlayacak. Mesela uluslararası dev şirketler maaşlarını böyle ödeyecek. İhalelerini kripto para birimleriyle yapacak. Belki YouTube gibi küresel ağlar da ödemelerinde kripto paralar kullanacak. Bu arada birçok sıradan yatırımcı da kripto para piyasasına girdiği için ellerinde kullanabilecekleri elektronik paralar bulunacak. Bu durumda ulus devletlerin merkez bankaları da zamanla buna adapte olmak zorunda kalacak.
Neticede alışverişin büyük bir kısmı bu tür ucu bucağı belli olmayan paralar ile yapılırken ulus devletlerin resmi paraları da çöp olacak. Bundan en az etkilenecek ülke Amerika. Çünkü Amerikan doları dünyanın her yerinde geçerli. Üstelik tükenme ihtimali de yok. Bitince yenisini basabiliyorsun. Küreselciler bu oyun planını 2009 yılından bu yana yavaşça uyguluyor. Kripto paraların atası sayılan Bitcoin bu tarihte ortaya çıkarken tam 15 ay sonra yine ilk defa Mayıs 2010'da bu para birimiyle alışveriş yapılmış. 10.000 Bitcoin karşılığı alınan pizza ile gerçekleşen bu alışverişten 10 yıl sonra milyarlarca dolarlık bir pazar oluşmuş durumda. Küreselciler Beyaz Saray'dan aldıkları cesaretle 2021'den itibaren Bitcoin piyasasını alevlendirdiler. Öyle ki Elon Musk ve onun türevleri attıkları tweetler ile bir gecede insanlara 1'e 10, 1'e 50 para kazandırabileceği algısını yarattılar. İnsanlar dünyanın dört yanında ellerindeki küçücük paralarla Bitcoin piyasalarına girdiler. Nisan ayında kripto para piyasalarında dönen paralar inanılmaz mertebelere yükseldi. Bu durum başta Çin, Hindistan ve Uzak Doğu ülkeleri olmak üzere tüm dünya ekonomisini etkilemeye başladı. Artık kripto paralar ile alışverişler sıradanlaşmaya başlamıştı. Bunun üzerine tüm ulus devletler tehlikenin büyüklüğünü görüp kendilerince önlemler almaya koyuldu. Mesela Türkiye'de hükümet kripto paralara yönelik düzenlemeler yapacağını açıkladı. İşlerin sarpa saracağını anlayan yerel kripto para piyasalarının sahipleri hızla ülkeden tüyme yolunu seçtiler. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ödemelerinde kripto varlıkların kullanılmamasına dair yönetmeliği 30 Nisan tarihli resmi gazetede yayımlandı. Bu yönetmelik uyarınca kripto varlıklar ödemelerde doğrudan veya dolaylı şekilde kullanılmayacak. Bu karar ilk bakışta kripto varlıkların hukuki durumu açısından olumsuz görünse de bu kararla devlet ilk defa kripto para varlığını resmi olarak kabul etmiş oldu. Şimdilerde kripto paralara yönelik olarak daha kapsamlı düzenlemeler bekleniyor. Bunların başında ise Türk borsalarının regüle edilmesi ve kripto paralara kazançların vergilendirilmesi var.
Ancak bu çok da kolay olmayacak. Çünkü bu sistemin kendine has özellikleri kazançların vergi dışı bırakılmasına olanak tanıyor. Bu platformlar halen bankalar ve diğer sermaye piyasaları gibi mevzuata tabi değiller. Türkiye'de 10.000 TL hatta daha düşük sermayelerle limited şirketler olarak kurulabiliyorlar. Bu durum risklerin sürmesine neden oluyor. Türk devleti ilk önlem olarak bu şirketleri MASAK'a karşı sorumlu hale getirdi. Amaç, para aklama, kaçakçılık ve organize suçlar, hatta daha yıkıcı faaliyetlerde kripto para kullanımını takibe almak. Bütün bu önlemler karşısında Thodex ve Bitcoin, Sistemcoin gibi yerli borsalar sahte iflaslar ile yurt dışına kaçtı. Binlerce insan mağdur edildi. Ancak hiç şüpheniz olmasın, bu kuruluşların hiçbirisi gerçekte iflas etmedi. Büyük miktarda para kaçırdıkları gibi akladıkları paralarla da yanlarına kar kaldı. Türkiye'de bunlar olurken dünyada da devletler kripto para tuzağına karşı önlemler almaya çalışıyor. Öncelikle Elon Musk'ı mali inceleme ile tehdit ederek kripto paranın ateşini körüklemesini engellemeye çalıştılar. O da kripto para ile alışverişlerine sınırlama getireceğini açıkladı. Uzun zamandır Merkez Bankası stoklarını altın olarak tutarak kripto paralara karşı önlem almakta olan Çin, Binance kartını açtı. Dünyanın en büyük kripto para piyasalarından birisi olan Binance'ın sahibi Changpeng Zhao aslında Çin vatandaşı bir küreselci. Ancak Çin derin devleti ona sopayı gösterince Elon Musk ile ulus devletçiler arasında süregelen kavgada küreselcilere karşı cepheye geçti. Bütün bunlar sonunda kripto para dünyası ayı piyasasına girdi. Yani çok büyük bir hızla değer kaybetti. Çin'deki Ulusal İnternet Finansman Birliği tarafından yapılan açıklamada son dönemde kripto para birimleri çok sert şekilde yükselirken ve düşerken spekülatif kripto işlemleri artış gösterdi. Bu insanların Varlık güvenliklerini ihlal ediyor, ekonomik ve finansal düzeni ciddi şekilde aksatıyor dedi. Ancak küreselciler asla planlarından vazgeçmeyecek. Merkez bankaları ve finans sistemi tarafından yasal olarak tanınmak için bazı düzenlemelere razı olacaklar. Belki bazı vergilere ve incelemelere de rıza gösterecekler. Ancak sonrasında kaldıkları yerden devam edecekler. Büyük ihtimalle yeryüzündeki birçok ülkenin yerli para birimleri 10 yıl içinde ortadan kalkacak. Dünyada bir iki ülkenin ve bazı küresel birliklerin kağıt paraları kalacak. Bunun dışında her şey kripto para olacak. İnsanlar lahmacundan iç çamaşırına, parfümden kapkacağa kadar her şeyi internetten kripto paralarla alacak. Maaşlar bile kripto paralarla ödenecek. Belki de zamanla Merkez Bankası başkanları da belediyelerin hal müdürleri gibi birer sıradan memur haline gelecek. Ben Halide Enver. Küreselci vampirlerin ve onların Türkiye'deki maşalarının attığı her adımı takip etmeye devam edeceğim. Öğrendiğim her şeyi Zaman Mekan Makinesi kanalında sizlerle paylaşacağım. Beni takip etmek için lütfen kanala abone olmayı ihmal etmeyin.